Evet, yanımızda
Makine Gençlik.
Makine Gençliğin kaptanı Ümit, Veysel ve Barış var. Ee, güzel bir maç çıkardınız. Beraberlik, dost kaz- dostluk kazandı ve gruptan çıkmayı başardınız. Ee, maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk önce bunu alalım.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Yani güzel bir maçtı. Ee, kıran kırana geçen bir maçtı. Ee, baş, e, bazı, bazen gerginlik oldu. Oldu öyle şeyler. Yani arkadaşlara başarılar diliyorum gruplarda. Aynısını bizim takım için de söylüyorum.
Bir de Veysel'den söz alalım.
Yine kaptana katılıyorum, dediği gibi iyi bir maçtı sağ kanatta. Güzel oyundu. Oldu yani. İnşallah iyi olur.
Barış'tan da alalım söz.
Maç güzeldi. Kartların havada uçuşu bir maçtı. Kırmızı kart, bol sarı kartlı. Güzel, zevkli maçtı. Tabii ba- bazı olaylar oldu ama olacak futbol bu.
Peki takımınızı nerede görüyorsunuz? Onu da soralım kaptana.
Finalde.
Takımımızı e, biz e, finale kadar çıkartmayı ümit ediyoruz. Arkadaşlarımla beraber hep beraber e, savaşarak, kazanarak, oynayarak, mücadele ederek takımımızı çıkartabildiğimiz yere kadar çıkartacağız. Elimizden gelen böyle olur.
Peki rakiplerinize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm takımlara başarılar dileriz.
Beklesinler.
Bekle, geliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.